O bir Masterchef aşığı. Ca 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 Cansu. <laughs> Merhaba Cansu, hoş geldin.
Merhaba, siz de hoş geldiniz MasterChef'te. Şimdi neyle başlayalım? Elenmeyle önce başlayalım.
Evet, kim elenmişti?
Sonra dizilelim. Dilara gitti. Hani sürekli olay olan, biraz sinirli, agresif bir tavırda olan ve hafta neredeyse üç dört hafta boyunca yalnız kalan arkadaşlarının konuşmadığı Dilara elendi. Dilara'nın elenmesi olay olacakken maalesef Allah korusun ki <laughs> daha da büyüğünü göstermesin ki Marmara açıklarında dört nokta bir büyüklüğünde deprem olduğu için Dilara'nın elenmesi geri plana düştü. Yani paylaşımı o, bu, şu falan filan. Ama yine de biz bu konudan bahsedelim. Şimdi Dilara'nın Dilara gitti. Tek bir kadın yarışmacı kaldı. Esra kaldı. Ben bunu üzüldüm. Yani Dilara'nın elenmesi aslında şöyle üzüldüm. Yani şöyle Dilara çok böyle yalnız falan kalmıştı. Keşke birazcık daha mücadele etseydi ama milletin de burnundan çok getirdi. O öyle olmaz, şu böyle olmaz. Tamam anladım, biraz sinirli. Benim gibi onda da tiroid var, anlıyorum biraz sinirli <laughs> ama hani Dilara'm neden böyle yapıyorsun? Bir sakin ol diyemiyorsun. Ama işte bir paylaşım yaptı. Paylaşımda zaten böyle şuna çok sinir oluyorum. Kızlarım. Büyük harflerle kızlarım.
Hmm.
Yani bu var ya beni böyle tüylerimi diken diken ediyor. Arkadaşlar böyle bir şey değil. Böyle mücadele bu değil. Ama sağ ol Dilara, çok teşekkürler. İşte bir tek zaten şimdi iki bin yirmi bir tayfadan Dilara. Diğer bütün kalan tayfa iki bin yirmi bir erkekler. Yani MasterChef'in tadı tuzu kalmadı. O yüzden haftaya bitmesi bence iyi. Haftaya bitiyor.
Ha, bitiyor mu? Son mu?
Haftaya final oluyor ve haftaya bitmesi gerçekten iyi.
O zaman şunu sorayım. MasterChef'te şampiyon kim olur? Kim elenir bu haftada?
Ya şimdi şöyle, galiba benim anladığım kadarıyla bu haftada bir eleme olacak. Haftaya da böyle tek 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 işte üçüncü, dört ama sekiz kişiler nasıl bir haftada bir kişi eleme yapacaklar, şey yapacaklar onu bilmiyorum.
Hmm. Bayağı da kalabalıklar.
Acaba diyorum Masterchef ve Survivor aynı anda mı ilerleyecek?
Hmm.
Bu da bir ihtimal. Bilemeyiz. Onu onların kararı ama bence şunu tabii ki elenmesini istediğim insanlar belli. Eren sandviççi açtığı için, Hasan <laughs> bu, ta, bu, bugünlerde Kapadokya çok güzeldir. Kendisi daha iyi bilir gitmesi için. Sergen de elenebilir. O da zaten Tekirdağ gitsin. Tahsin zaten elenmek üzere bence. Bu kadar. Bunlar benim elenmek istediklerim. <laughs>
Peki Yasin'in paylaşımı?
Şimdi tabii şöyle bir şey oldu. Yasin iki bin on dokuz Masterchef yarışmacısı, aynı zamanda Survivor'a katılan T V sekizin kadrolu bir elemanı. Sürekli orada. <laughs> Acun'la birlikte beraber çalışıyorlar. Şimdi tabii Dilara'nın elenmesi, yani Yasin, Alican ve Cemre ile arkadaş ve Batuhan'la da. Dilara'nın elenmesi Yasin'e büyük bir neşe kaynağı oldu. Böyle e, Dilara e, işte tuz eksik mi muhabbetine gibi bir şey olmuş. Tuzla ilgili bir şey muhabbeti var. Böyle Tahsin tuzları alıyor, böyle oynuyor, <laughs> şarkı yapıyor, bilmem ne yapıyor. Meşale patlatıyor. Yani öyle bir hani sevinç yaşadı. Şimdi diyor ki sıra Tahsin'de diyor. Hani e sonuçta o da hani popüler bir insan.
Hı hı.
Bunların ekmeğini ta- yiyor Yasin. Beni güldürdü. Bir de bu tayfa buluştu. iki bin on dokuz tayfa full buluştular böyle.
Hı hı.
Bir de Uğur vardı. Abi yani orada var ya, orada dönen gıybetin <laughs> haddi hesabı yoktur. Yani keşke o an orada şöyle oldu böyle oldu falan filan.
Bye bye. Esra, Esra. Bum. Güle güle pilav power. Güle güle tuzlukların efendisi. Güle güle dondurma prensesi. Bye bye canım. <laughs>
Dilara gazel dökmüş bağlara, Dilara hüzün çökmüş dağlara, Dilara sevdan düşmüş yollara, yalın ayak başı açık kış günü, Dilara gazel dökmüş bağlara.
Ama tabii ki herkes diyor ki haksız, yani torpil morpil yok diyor.
Hı hı.
Oradaki yarışmacıların hepsi herhalde Acun'da kasetleri var, bir tehdit unsuru bilmiyorum.
Senin peki şampiyon olacağını düşündüğün isim kim?
<laughs> Ben açıkçası Kıvanç'ın şampiyon olmasını istiyorum ya da Barbaros'un şampiyon olmasını istiyorum ya da Esra'nın. Ya bir tane normal hiç mutfak eğitimi almamış ama mutfak, yani mutfakta çalışarak yaşamını devam ettiren, hatta bir tane çocuğunu böyle büyüten birinin şampiyon olması beni mutlu eder açıkçası.
Hı. Anladım. Esra sanki o zaman daha kolay olur.
Esra olsun. Zaten bir tek kadın yarışmacı kaldı.
Hı hı.
Hani böyle devam etsin. Zaten hani Esra'nın ve şöyle bir şey de oldu tabii bu hafta boyunca. Esra ile Sergen arasında büyük bir gerilim oldu.
Hı.
Sürekli bir kavga halindelerdi işte. E, hatta yok patatesimi attım, patatesimi atmadım falan filan. Çok bağırıyor. Artık yani oradaki şefler de müdahale olmuyor. Nasıl olmuyor bunu anlamıyorum. Yani bir deyin ki durun be.
Hı. Müdahale etmiyordur, anladım.
Deyin durun. Müdahale etmiyorlar. Etmiyorlar. Etmiyorlar.
O zaman MasterChef'te sona doğru geliyoruz, öyle mi?
MasterChef'te finale doğru geliyoruz. Videolarımız da artık sona geliyor. Abone olmayı, <laughs> beğenmeyi unutmayın ki isterseniz şöyle yaparız. O MasterChef'ten sıkıldığımız için kendi aramızda MasterChef çekeriz. Birbirimize konuk oluruz. Yemekteyiz tarzı döneriz. Hani isterseniz böyle bir şey de yapabiliriz. Ya da dile derseniz, yine söylüyorum, Survivor izleyin derseniz de Survivor izleriz. Ama bunun için lütfen abone olun, yorum atın ve beğenmeyi unutmayın.
Çok teşekkür ederiz Cansu'cum.
Linkler. Görüşürüz.
Harikaydın. Ağzına sağlık.
Görüşürüz.